Okulum ve Çevrem projesinde yer aldığım için mutluyum. Bu projeyle okulda uyulması gereken kuralları öğrendim. Evde üzerime düşen sorumlulukları artık yerine getirebiliyorum.
Okulum ve Çevrem projesinde yer aldığım için mutluyum. Artık sağlıklı yaşamın gerektirdiği kuralları biliyorum. Oyun araçlarını kullanırken güvenliğe dikkat ediyorum.
Okulum ve Çevrem projesinde yer aldığım için mutluyum. Türkiye'nin başka şehirlerinden arkadaşlarım oldu. Onlarla hediyeleştik.
Okulum ve Çevrem projesinde yer aldığım için mutluyum. Artık oyun oynarken kullandığım araçları bana zarar vermeyecek şekilde kullanıyorum. Bu konuda bilinçlendim.
Evet.
Okulum ve Çevrem projesinde yer aldığım için mutluyum. Bu proje ile meyve ve sebzeleri mevsiminde yenilmesini gerektiğini biliyorum ve artık dikkat edeceğim.